Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bir montajın sonundan selamlar, saygılar. Arkadaşlar baca içi dikey baca. Montajımızın sonundayız. E, alçılarımızı yapacağız. Alçılar yapmadan önce dikey bacanın nasıl olduğunu göstereceğim. Bazı arkadaşlar halen e, yani bacalı, eski bacalı kombi takıyor zannediyor da. Arkadaşlar şu an bu hermetik kombi şöyle. Bacanın içinden burası en üst kat yukarı doğru dört buçuk metre dikey baca çıkıyor. Sizin eski bacanızı kılıf olarak kullanıyoruz. Kombimizin bacası şöyle buradan dirsekten dönüyor. Bacanızı kılıf olarak kullanıp çatıya kadar e, orijinal dikey baca seti var çatıda da. Çatıya kadar çıkıyor. Yani bu kombinin bacası yatay. Mesela bu buzdolabını buraya taksaydık iki buçuk metre ilave baca vardı. Yatay giden bacayı dikey olarak yukarı doğru e, takıyoruz. Bu da hermetik kombi. Kombinizin hiçbir yerini bozmadan, kırma dökme yapmadan işte yoğuşma giderimizi aşağıdan P P R C boruyla alıp lavabonun altına çatalla bağladık. Doğalgaz borumuzun vanalarını yeniledik. Acil kesme vanamızı koyduk. Olduğu yere kırma dökme yapmadan daha sağlıklı oluyor. En üst ve en üstlerin altına Baymak Doğatek dokuz metre atıyor. İşte e, demir döküm sekiz metre, Buderus on dört metre. Kombilerin marka modeline göre atış kapasiteleri var. Sizin evinizde de böyle dikey baca olabilir. Ankara Başkent Gaz'da yeni bir yasa çıktı, prosedür. Baymak servisler gelip veya başka markalar rapor verecek. Tamam sıkıntı yoktur, olmuştur diye. Ondan sonra proje çizilebiliyor. Yeni bir yasa çıktı, bilginiz olsun işte, raporu kabul ediyorlar. Mesela Baymak servisi gelecek. Burada tamam sıkıntı yok, bacalarımız orijinaldir deyip veya olmuştur, sağlıklıdır rapor verdikten sonra Başkent Gaz projeyi onaylıyor. Başka ne söyleyebilirim? Ankara'da mesela bu antrenin duvarına taktık kombimizi şöyle. Burası antrenin duvarı. Kombiniz baca üzerindeyse, mesela şu köşedeki bacanın üzerindeyse, sağında ya da solunda ise baca üzerine kombi asmak yasak. Bilginiz olsun, baca üzerine dikey baca olmuyor. Yani kombi takamıyoruz. İzin vermiyorlar Başkent Gaz. O yüzden duvar üzerinde olacak şöyle. Güzel bir montaj oldu. Dediğim gibi ocağımızın mermeri delerek hortumunu bağladık işte. Acil kesme vanalarını koyduk. Fleximizi taktık. Kombinat vanalarını değiştirdik. Alttan P P R C borumuzu şöyle yoğuşma gider çatılar çektik. Menfezimiz var. Burası arkadaşlar Bağlum. Keçiören Bağlum. Ankara'dan herkese bol bol selamlar, saygılar. Bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz diyorum. Havalığımızı koyduk oraya yoğuşma giderine. Güzel bir montaj oldu gerçekten.
Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Eski kombimiz vardı burada. İşte demir döküm Aden, onu sökerek iki amper şartelimizi de taktık. Eksiğimiz yok. Birazdan gazımızı açıp ilacın dolmasını bekliyoruz. Çalıştıracağız. Bu tarz işlerinde kesinlikle Ankara'da bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin diyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Dikey baca böyle oluyor. Hermetik kombi aslında bu. Dediğim gibi yatay yerine dikey gidiyor. Servisler zaten garanti başlıyor. Başkent Gaz da izin veriyor. Hiçbir sıkıntı, problem olmuyor arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. E bazıları e, şunu soruyor. Çatıdan, yukarıdan, bacadan kombiye su gelmez mi diyor. Hani e, yağmur suyuydu vesaire vesaire su işte. Arkadaşlar yoğuşma demek, yani yoğuşmalı kombi demek. E, bu kombinin iç içindeki baca plastiktir. Terlemeden dolayı yoğuşma yapar. Yani terleme yapar, su olur. O da yoğuşma suyu tekrar kombiye gelir. Bu kombi de bunu tekrar yakarak ısıyı enerjiye çevirir. Yoğuşma budur. Zaten yat-, yatay taktığımız kombide veya yüzde beş yüzde on yukarı doğru meyilli olsun diyoruz ya. Veya dikey bacalarda kombinin içine su geliyor. Bilginiz olsun. Zaten yukarı çattan gelen borudan veya yatay taktığımız kombiden kombinin içine su geliyor. Ona yoğuşma suyu deniyor arkadaşlar. Onu tekrar ısı enerjiye çevirdikten sonra fazlasını da tekrar yoğuşma giderini su olarak lavabo giderlerine bağlıyoruz. Birazdan alçılarımızı yapacağız. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.